İyi günler arkadaşlar. Bugün bu pembe kırçıllı takımımızın anlatımını size vermek istiyorum. Şöyle sayılar her zamanki gibi yine mükemmel. Vücuduna oturmuş şekilde görmüş olduğunuz gibi şöyle. Şöyle omuzlar şu şekilde ve şık bir elbise oldu arkadaşlar. Şimdi size bunun tarifini vermek istiyorum. Evet, 3 numaralı şişimize 46 ilmek atıyoruz arkadaşlar. Şuradan başlıyoruz. 46 ilmek atıyoruz ve direkt düz örgüyle başlıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi direkt düz örgüyle başlıyoruz. Şurası 18 sıra olacak. 18 sıra olduktan sonra arkadaşlar 17 ilmek düz örüyoruz. 10 ilmek kesiyoruz. 17 ilmek yine örüyoruz. Arka taraftan haroşa örüp gelirken 17 ilmeğimizi örüyoruz. Kesmiş olduğumuz 10 ilmeğimizi haroşa tarafından giderken koyuyoruz arkadaşlar. 10 ilmeği koyuyoruz ve örüyoruz. Ondan sonra 18 sıra daha 18 sıra daha ördükten sonra bitiriyoruz. Ve kol altlarından şöyle bellere şuraya kadar görmüş olduğunuz gibi şöyle şu genişliğe kadar kol altlarından tutturuyoruz ve elbisemizin bluzunu bitirmiş oluyoruz. Sıra eteğimize geldi arkadaşlar. Eteğini örmek için arkadaşlar 3 numaralı şişimize 34 ilmek atıyoruz. 3 numaralı şişe 34 ilmek atıyoruz ve şuradan 6 sıra tek lastik örüyoruz. 6 sıra tek lastik ördükten sonra devam ediyoruz arkadaşlar. 30 sıra şu arası, iki lastik arası 30 sıra ördükten sonra ya da siz boyunu ne kadar isterseniz, ben boyu bu kadar istedim. Bitmesine yakın 4 sıra kalarak tek lastik ördüm, bitirdim ve arkasından diktim. Şöyle şık bir takım oldu arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şöyle yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin.